Büşra merhaba, hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Danimarka nasıl bu arada, soğuk mu?
Danimarka'da soğuklar başladı açıkçası.
Hı hı, hı hı, güzel. Çok mu soğuk? Hani sen içeride kalorifer mi yanıyor şu anda?
<laughs> Tabii biz sanırım bir aya, bir ay, hemen hemen üç hafta önce yakmaya başladık.
Hı hı.
Çünkü zaten üç hafta önce yaz tatilinde Türkiye'den dönmüştük.
Hı hı,
Ee, yani artık başladı. Bu bu hafta sonu zaten saatlerde geri alınıyor ve bizim için kış artık tamamen başlıyor.
hı hı,
Ta ki Mart sonuna kadar diyebilirim.
hı hı. Güzel. Ee, şimdi biraz seni tanıyalım. Ben İngilizce ile olan kısımdan önce birazcık kendini tanıtırsan çok sevinirim.
Tabii, e, ben Büşra, otuz yaşındayım. E, endüstri mühendisiyim.
Hı hı, hı hı,
E, eşimin işi sebebiyle Danimarka'ya üç sene önce geldik. Hatta ilk eşim geldi, sonrasında ben geldim.
hı hı.
E, Türkiye'de Novartis'te, Sandoz'da, e, finans alanında çeşitli tecrübelerim bulunuyor. Ondan sonra Carrefour'da bu tecrübelerimi devam ettirdim ve Türkiye'de en son çalıştığım yer Carrefour.
Hı hı.
Ondan sonra Danimarka'ya taşınmamızla birlikte e, ben de iş arayışına başladım. Ama bu sürede e, İngilizcemin daha iyi olması gerektiğini fark ettim yapılan bazı <laughs> iş görüşmeleri sonrasında. E, sizinle tanıştım. Ondan sonra sizin iş desteği, yani İngilizce desteği aldım.
İ- Ben araya girebilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
İhtiyaç olduğunu nasıl anladın? Yani İngilizceyi hani şimdi normalde Türkiye'den yurt dışına gidenler hani bir şekilde döndürürüm İngilizceyle bir yerlere gelirim diyorlar ama aslında ne oluyor? Biraz onu açıklarsan çok sevinirim.
Ya şöyle, ben aslında endüstri mühendisiyim dediğim gibi.
Hı hı.
yüzde yüz İngilizce okudum bu arada. Hani e, İngilizce hazırlık okudum kendi okulumda, üniversitede.
Hı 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 hı.
Sonrasında üç ay kadar da Toronto'ya dil eğitimine de gittim. Yani aslında İngilizcem hiç yok değildi.
Hı hı.
Bir backup'ım vardı. Ama bunu Türkiye'de çok fazla ne yazık ki kullanamadığımız için pratiğe dökmekte, günlük konuşmada özellikle çok ciddi sorunlar yaşıyordum. Hani small talk'larda olsun, bir noktada sohbeti ilerletmekte olsun.
Hı hı.
Bir süre sonra iş görüşmelerinde duraksadığımı ve bunun bir artık ihtiyaç olduğunu fark ettim.
Hı hı.
E, Bu sebeple hani tek bir yere odaklanmam gerekiyordu. O da İngilizcemdi. Çünkü C V'm her yeri kaldırıyordu. Ama iş görüşmeler, görüşmelerinden sonra aldığım feedbacklerde de hani İngilizcen daha iyi olabilir, daha akıcı, daha e, ileri seviyede olabilir feedbacklerinden sonra evet dedim.
Hı hı. Hı hı.
Sorun burada ve kesinlikle buraya yoğunlaşmam gerekiyor.
Anladım, güzel. Ee, şimdi beni nasıl buldun veya hani bunu bu metodu birileri mi referans etti? Orası nasıl olmuştu?